Şimdi Yiğit ne yapmak istiyorsun?
Canım şu saksıları sulamak istiyor bak. Çünkü bak eğilmiş bu para çiçeğim kopacak. Bu da böyle eğilmiş.
Tamam, hadi sulayalım o zaman.
Burada sularım varmış.
Evet.
Onları aldım.
Aldık.
Hop. Gidiyorum.
Yavaş.
Yavaşça gidiyorum.
Acaba şunu cezveyi şöyle de tutsan daha iyi tutmaz mısın? Öyle değil. Sapından. Sağ elinle sapından tut. Ha, öyle tut.
Geliyorum. Önce hangisini sulayayım?
Sen bilirsin, sen seç.
Ben önce şunu sulayacağım. Şöyle tepeden
Hı. Evet.
yeter.
Yeter.
Şimdi ikincisinde para çiçeğini.
Evet.
Parayı biraz az lazım olur.
Para çiçeğini kim dikti bize?
Anneannem.
Anneannen mi?
Hı hı.
Anneannen.
Anneannem gönderdi bunların ikisini de arkadaşlar.
Hop, şu boş. O, evet, burasından sulayalım. Hmm.
Anam.
Çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Başka?
Şöyle de çim adamım vardı. Bu da dede olmuş.
Çim adamın ne olmuş?
Dede.
Yaşlanmış mı?
Evet.
Ama onları sulamayı unutmuşsun çünkü.
Evet. Bir daha ne yapayım? Bir daha doldurayım.
Yavaş, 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 yavaş. Heh, evet. Aferin sana.
Bakayım yetiyor mu? Hop.
Doluyor mu?
Hı hı, yeter yeter.
Tamam.
Buraya kadar doldu. Hop.
Evet.
Koy. Bunda.
Evet. Onu da yavaş yavaş açalım. Yavaş, yavaş, yavaş aşkım.
Bu kadar değil yeter.
Tamam.
Bunu çok hızlı doldurduk.
Aloe vera'mızı dökelim.
Buraya mı?
Evet, aloe vera çok faydalı bir bitkimiz değil mi?
Evet, onu hem de dudağımızı içini şöyle alıyoruz, dudağımıza da sürebiliyoruz.
Evet, uçuklarımıza sürebiliyoruz.
Hı hı.
Cildimize sürebiliyoruz. Daha birçok faydası var. Tamam, ellerine sağlık.
Bir tane daha para çiçeğini sulayayım.
Şimdi sen onları sulayıp büyütüyorsun ya.
He.
Sen o çiçeklerin annesi mi oluyorsun?
Ee, Ben baba oluyorum.
Olur mu? Ah.
Sen de anne oluyorsun.
Sen baba oluyorsun. Sen neden anne olamıyor musun sen?
Yok çünkü ben şeyim ya, erkeğim.
Evet, aferin sana anneciğim.
Babam da abi oluyor.
Babanı da abi yaptık. Tamam, yeterli değil mi? Onları şu an yerine götürebilirsin.
Tamam.
O da onları makineye koyabilirsin.
Götüreyim böyle.
Evet, onları makineye koyabilirsin.
Böyle bir tane daha vardı fincan ama ona lazım kalmadı çünkü.
Ama onların içinde su var. Çekmeceye koyarsan leke olur. Bence onları makineye koy. Yıkansınlar.
Buraya
Evet.
şunları şöyle
Evet. Hı hı. Akşam da buradaki çiçeklerimizi, şurada duran kaktüslerimizi, onları da akşam topraklarını değiştirelim. Onlar da büyüsünler artık, değil mi?
şeyler mi şu mavi?
Minnak olanlar. Az önce balkondan getirdiklerimiz.
Ha şunlar mı? Bir tane de gülümüz var böyle.
Evet. Evet.
Çok güzel yani hepsi. Bu da bambu.
Evet.
Değil mi?
Hı hı. Akşam onları dikeceğiz, tamam mı?
Evet. Bay bay.
Bay bay.